Evet.
Ay vallahi çok teşekkür ederim Rıza'cığım. Durakta görür görmez aldın öyle beni.
Ya olur mu öyle şey? Aşk olsun ne demek? Ya sen artık ünlüsün, senin otobüse falan binmen tabii zor olur artık.
Evet, bazı maceralar oluyor hakikaten. <laughs>
Bizim aslında jip vardı normalde. Eniştem almış bugün onu. Bu bizim işte eşya taşıdığımız araba. Artık bir dahaki sefer ötekiyle. <laughs> Sen böyle bir şey olduğu zaman bana söyle, bir yere gideceğin zaman ben seni bırakırım yani.
Bilmem ki Rıza ya. Uygun olur mu?
Neden?
Bu sebepten.
Hayırdır Rıza'cığım, nereden?
Durağın oradan geçiyordum. Denize rastladım da dedim bırakayım evin oraya kadar.
Bu sizin eşya taşıdığınız pikap değil mi canım?
Evet bizim <laughs> işte ya emekte. Bunun da motoru falan bozuktu. Bir denedim menedim çalıştı yani bayağı motoru.
Yedek motor almışsın yanına.
Nasıl?
Anlamadım.
Anla artık sen de ablacığım. Anla artık, yarın nişan var. Anlayışın mı kıt? İşine mi gelmiyor bilemedim ki.
Aman Nur Hayatçım şimdi artık biraz tabii ayıp oluyor değil mi? Ha?
Seninki mi benimki mi? Yürü Allah aşkına ya. Şu an ben içsel olarak ne yaşıyorum sen biliyor musun? Destansı bir gelin adayının trajedisi.
Nur Hayat ya, Nur Hayat ya, Nur Hayatçım ya.
Tamam siz girin, ben sonra şey yaparım.
Tamam.
Girin lütfen, girin.
Tamam.
Ay. Ya süper zamanlama. Çekmeyin lütfen. Şu anda çekmeyin. Çekmeyin kardeşim ne olur ya. Öf.
Niye sinirleniyorsunuz Deniz Hanım? İşimizi yapıyoruz.
Ay.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.